Merhabalar, bugün sizlerle toplu iş hukuku dersinin 6.sında güvenceler konusuna değineceğiz. Öncelikle sendikal güvenceden başlayalım. İşçilerin işe alınmaları, belli bir sendikaya girmeleri veya girmemeleri, belli bir sendikadaki üyeliği sürdürmeleri veya üyelikten çekilmeleri veya herhangi bir sendikaya üye olmaları veya olmamaları şartına bağlı tutulamaz. Biliyorsunuz işe girişte bu önemli. Yani işveren size sorulamayacak soruları vardır bildiğiniz üzere. Mesela bir kadına, bir hanımefendiye nasıl ki tabi bazı işleri istisna tutuyoruz. Sen çocuk düşünüyor musun? Çocuk yapacak mısın? Gibi sorular sorulamaz. Cinsiyet değiştirecek misin gibi sorular asla sorulamaz. Sen hangi sendikaya üye olacaksın ya da buna olmayacaksın? Bak olmazsan eğer işte seni alırım ya da bu sendikaya üye olacaksın yoksa seni işe almam gibi şeyler söyleyemez. Şarta bunu bağlayamaz. İşveren bir sendikaya üye olan işçilerle sendika üyesi olmayan işçiler veya ayrı sendikalara üye olan işçiler arasında çalışma şartları veya çalıştırmaya son verilmesi bakımından herhangi bir ayrım yapamaz. Yani şu hüküm ayrıdır. Mesela bir toplu sözleşme imzalanmıştır. İşçi dayanışma aidatı da ödemiyordur. Hiçbir sendikal bir şey yoktur. Bağlantısı yoktur. Ondan tabii ki yararlanamayacaktır. Ama onun dışında çalışma şartları, ücretleri ya da diğer bakımlardan hiçbir şekilde ayrım yapamaz, ayrımcılık yasağı söz konusudur. İşçiler sendikaya üye olmaları veya olmamaları, iş saatleri dışında veya işverenin izniyle iş saatleri içinde işçi kuruluşlarının faaliyetlerine katılmaları veya sendikal faaliyette bulunmalarından dolayı işten çıkarılamaz veya farklı işleme tabi tutulamaz. Bu bizim için çok önemli bir maddedir arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım bir hukukçu olarak. Özellikle bilmemiz lazım. Çünkü işçiler mesai saatleri dışında istediği gibi sendikal faaliyette bulunabilir. Bu işvereni ilgilendirmez. Onun haddine düşmez. Onu ilgilendirmeyecek bir konu. Bundan dolayı sözleşmesini feshedemez. Ya da kendisi izin verdiyse yine sendikal faaliyette işçi bulunabilecektir. Peki bu sefer ne olur? Bakın sendikal tazminat dediğimiz işçinin bir yıllık tutarından az olmamak üzere tazminat var.
Ve bu sendikal nedenle sözleşmenin feshi gerçekten bizim için önemli. Bireysel iş hukukunda bunu işledik. Eğer dinlerseniz orada da zaten ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Sendikal nedeniyle sözleşmesi feshedilmiş işçi işe iade davası açabiliyor. Eğer iş kanununda iş güvencesine tabi değilse bakın işe iade davası açabiliyor. O kadar önemli bir hüküm getirilen konudur bu. O yüzden buna mutlaka dikkat edin. Sendikal bir nedenle, bakın bunu zaten az önce söyledim. Dediğim gibi eğer bir sözleşmesi feshedilirse buna iş güvencesine tabi olsun ya da olmasın işçi sendikal nedenle tazminat açabiliyor. Sendikal nedenle tazminat aslında bir nevi arkadaşlar şeye benziyor. Nasıl diyeyim? Kötü niyet tazminatına benzer zaten. Kötü niyet tazminatının farklı bir versiyonudur. O yüzden sendikal nedenle tazminat isteyen bir işçi kötü niyetle tazminatı talep edemez. Çünkü ikisi de aynı bağlantıdadır. Aynı şekilde yani iş güvencesi tazminatıyla sendikal tazminat mı? Tabii ki sendikal tazminatı alır işçi. O da aynı. Sebep şu arkadaşlar, şimdi iş güvencesi tazminatında hakim bakın cüzi bir ücret. Eğer ona hükmederse siz onu isterseniz 4 aylık bir ücret belki hükmedecek, verecek. Ama sendikal tazminatta bakın bir yıllık ücret tutarından az olmamak üzere. Ücret tutarındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Kafadan bir yıl. Bir yılı kapıyorsunuz kafadan. O yüzden bu çok önemlidir. Bunu lütfen unutmayın. Sendikal nedenle tazminat için alan kötü niyet tazminatı alamaz. Eğer sendikal nedenle sözleşme feshinde tazminata hükmedilmişse iş güvencesi tazminatına da hükmedilmez. Bunlara dikkat edelim. Bunlar çok önemlidir, çeldiricidir. Yani hukuk fakültesindeki hocalardan bazen böyle ince dokuyup da ya ben bu sınavda kimseye yüz aldırmam demek için sorabilir hocalar. Aslında çok temiz ve çok güzel bir şeydir. O yüzden dikkat edelim. İşçi hani dedik ya sendikal nedenle tazminat davası açtı, işe iade olarak açtı. Onu açmaya da bilir. İşe iade istemiyordur. Sadece tazminat talebini de bulunuyordur. Sadece tazminatta talep edebilirsiniz arkadaşlar. İşe iade davası açmanıza gerek yok. Yani ben sadece sendikal nedenle tazminatımı istiyorum. Bir daha da o iş yerinde çalışmam dedi. Bitti. Bunun iş güvencesi tazminatından biraz farkı bu. Çünkü biliyorsunuz iş güvencesi tazminatını işçi başvuracak işe girmek için işveren eğer işe başlatmazsa şayet iş güvencesi tazminatına hak kazanıyordu. Bunu direkt açabiliyor.
İş sözleşmesinin sendikal nedenle feshedildiği iddiasıyla açılacak davada feshin nedenini ispat yükümlülüğü işverene aittir. Feshin işverenin ileri sürdüğü nedene dayanmadığını iddia eden işçi, feshin sendikal nedene dayandığını ispatla yükümlüdür. Aslında arkadaşlar burada bizim ilk önce ispat yükümüz işverendeyken bakın bir anda tekrar işçiye dönebiliyor. İşveren diyor ki mesela hayır, ben sendikal nedenle feshetmedim. Ben işte ne bileyim taciz olayına karıştı. Bundan dolayı feshettim diyor işveren. İşçi de diyor ki hayır kardeşim böyle bir şey yok. Sendikal nedenle feshetti diyor. Eğer öyle diyorsa bu sefer işçiye ispat yükü geçiyor ve işçi iddiasını ispatlamakla mükellef hale geliyor. Fesih dışında işverenin sendikal ayrımcılık yaptığı iddiasını işçi yine ispat etmekle yükümlü. Ancak işçi sendikal ayrımcılık yapıldığını güçlü biçimde gösteren bir durumu ortaya koyduğunda işveren davranışının nedenini ispat etmekle yükümlüdür. Yani işveren diyor ki bak sen benim sevmediğim sendikaya üyesin. Çıkmıyorum da. Ha öyle mi? Onu normalde bir müdürdür. İşte diğer müdürlere imkanlar sunuluyordur. Özel araç veriliyordur. Çok güzel odalarda kalıyordur ama bu kişiye mobbing yapmak için küçük bir odada, küçük bir masa, hiçbir imkan yok. Ondan sonra kimse sallamıyor. Yani buna bildiğiniz mobbing uyguluyordur. Bakın sendikasından dolayı. Bunu nasıl ispat edebilir? İşte tanık ifadeleriyle bunu ispat edebilir. Ama güçlü bir biçimde eğer o tanık ifadeleriyle bu durumu ortaya koyarsa işçi, bu durumda bunu işveren ispat edecek öyle bir şey yapmadığını. Ve gerçekten güzel bir şey. İşveren kendisi ispat etsin, uğraşsın. Yukarıda belirtmiş olduğumuz hükümlere aykırı olan toplu iş sözleşmesi ve iş sözleşmesi hükümleri geçersizdir. Yani siz ayrımcılık yasağından diyemezsiniz ki ya kardeşim işte şunlar şunlar sorulabilir ya da bunlar işçiye yapılabilir, ayrımcılık yapılabilir diyemezsin. Bu şekilde toplu iş sözleşmesi olmaz. Aynı şekilde bir de şöyle bir durumumuz da var. Mesela diyemezsin ki sen işte sendikal tazminat almayacaksın ayrılırsan. Bu tip şeylerdeki hükümler geçersizdir. Yani işçimizin iş kanunu ve diğer kanunlardaki sahip olduğu hakları bizim için her zaman saklıdır. Şimdi geliyoruz işçi kuruluşu yöneticiliğinin güvencesi. İşçi kuruluşunda yani neyi kastediyoruz? Sendika ve konfederasyondan.
İşçi kuruluşunda yönetici olduğu için çalıştığı iş yerinden ayrılan işçinin iş sözleşmesi askıda kalır. Yönetici dilerse işten ayrıldığı tarihte iş sözleşmesini bildirim süresine uymaksızın veya sözleşme süresinin bitimini beklemeksizin fesheder ve kıdem tazminatına hak kazanır. Tabi şartlarını taşıyorsa. Bakın, işçi kuruluşundaki yöneticilik gerçekten önemlidir ve gerçekten de hak tanır. İşçilere önemli bir haklar tanır. Yönetici, yöneticilik süresi içerisinde iş sözleşmesini feshederse kıdem tazminatı fesih tarihindeki emsal ücret üzerinden hesaplanır. Yani bunu siz ne zaman feshederseniz tazminatınız o kısımdan itibaren hesaplanacak. Sizin işte sendikadaki yöneticilik faaliyetinizin bittiği tarih değil. Ne zaman feshederseniz o zaman. Ve bakın dikkat edin. Tekrar söyleyeyim. Önemlidir. Bildirim süresine uymasına gerek yoktur yöneticinin istifa etmesi durumunda. İş sözleşmesi askıya alınan yönetici, sendikanın tüzel kişiliğinin sona ermesi, seçime girmemek, yeniden seçilmemek veya kendi isteğiyle çekilmek suretiyle görevinin sona ermesi halinde sona erme tarihinden itibaren bir ay içinde ayrıldığı iş yerinde işe başlatılmak üzere işverene başvurabilir. İşveren talep tarihinden itibaren bir ay içinde bu kişileri o andaki şartlarla eski işlerine veya eski işlerine uygun bir diğer işe başlatmak zorundadır. Bu kişiler süresi içinde işe başlatılmadığı takdirde iş sözleşmeleri işverence feshedilmiş sayılır. Peki sonuçları nelerdir? Yukarıda sayılan nedenler dışında yöneticilik görevi sona eren sendika yöneticisine işe başvurmaları halinde işveren tarafından kıdem tazminatı ödenir. Ödenecek tazminatın hesabında iş yerinde çalışılmış süreler göz önünde bulundurulur ve fesih anında emsalleri için geçerli olan ücret ve diğer hakları esas alınır. Tabi biliyorsunuz diğer iş kanunlarından doğan haklarımız bizim saklıdır. O yüzden dikkat ediyoruz. İşçinin sözleşmesi eğer yöneticiliği bittiği zaman işçinin işverene bir ay içerisinde başvurdu. İşveren bir ay içerisinde işe başlatmadıysa bu durumda ne olacak? İşveren feshetmiş olacak ve bunun yasal hükümlerine tabi tutulacaktır. Şimdi geleceğiz iş yeri sendika temsilciliğinin güvencesine. Şimdi arkadaşlar bir kere şu ayrımı biz bilmemiz lazım. Şimdi sendika yöneticilerinin az önce şeylerini saydık. Özelliklerini, işte güvencesini saydık. Yönetici dediğimiz kimdir? İşte yönetim kurulu başkanı olabilir. Ya da yönetim kurulu üyeleri. Bunlar yöneticilerdir arkadaşlar. Peki iş yeri sendika temsilcisi. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir de bizim bu üyeler dışında bulunduğu iş yerini temsil eden temsilcilerimiz vardır. Belirli sayılarda, onlara birazdan değineceğiz. O temsilcilerin de bir güvencesi vardır. Çünkü onlar asıl baskıya uğrayabilir. Çünkü yönetici seçilen bir işçi o iş yerinden ayrıldıysa en azından iş yeri içerisinde değildir. Oradan uzak durur. Ama temsilci hem iş yerinde çalışır hem orada faaliyet gösterir. İşte işçilere sendikal şeylerine bildiri dağıtabilir. Bilgi verebilir. Bir mesela grev kararı alınacaktır. Bununla ilgili görüşlerini araştırabilir. O yüzden sendika temsilcisi aslında sendika yöneticisinden çok daha kritik bir şeydir. Konudur. Şimdi de bunun güvencesine bakalım. İşveren, iş yeri sendika temsilcilerinin iş sözleşmelerini haklı bir neden olmadıkça ve nedenini yazılı olarak açık ve kesin şekilde belirtmedikçe feshedemez. Fesih bildiriminin tebliğ tarihinden itibaren bir ay içinde temsilci veya üyesi bulunduğu sendika dava açabilir. Ve bu dava arkadaşlar basit yargılama usulüne göre sonuçlandırılır ve ivedi iştir, bir an önce sonuçlandırılır bu dosyalar. Mahkemece verilen karar hakkında istinaf yoluna başvurulması halinde Bölge Adliye Mahkemesi de kesin olarak karar veriyor. Temsilcinin işe iadesine karar verilirse fesih geçersiz sayılarak temsilcilik süresini aşmamak kaydıyla fesih tarihi ile kararın kesinleşme tarihi arasındaki ücret ve diğer hakları ödenir. Kararın kesinleşmesinden itibaren 6 iş günü içinde temsilcinin işe başvurması şartıyla Ve yine 6 iş günü içinde işe başlatılmaması halinde iş ilişkisinin devam ettiği kabul edilerek ücreti ve diğer hakları temsilcilik süresince ödenmeye devam edilir. Bu hüküm yeniden temsilciliğe atanma halinde de uygulanır. Bakın buradaki hüküm de çok önemlidir. Nasıl ki yöneticide sözleşme işverence feshedilmiş sayılıyorsa temsilcide de çok güzel bir hüküm var. Eğer siz işe iadeye karar verilmişse de ve 6 iş günü içerisinde işverene başvurmuşsanız temsilci olarak işveren sizi işe başlatmasa dahi tıpkı çalışıyor gibi sözleşmeniz devam eder ve temsilcilik süresince maaşınızı tıkır tıkır almaya devam edersiniz. Yine seçildiniz temsilciliğe, hala devam edersiniz. Temsilcilik devam ettiği sürece o işveren size bu ücreti ödemek zorunda. Yani normalde biliyorsunuz biz ne yapıyoruz? İşvereni işe iadeye zorlayamıyoruz. Böyle bir yasal bir şeyimiz yoktur. Kimseyi bir şeye zorlayamayız normal şartlarda. Tabi istisnalar mevcuttur. İşte bu da o istisnalardan bir tanesi. Bize yasa der ki sözleşme burada devam ediyor gibi sen ücretini ve diğer haklarını bu temsilciye ödeyeceksin. Bakın bir nevi sanki işveren o işçiyi çalıştırıyormuş gibi olur. İşte burada işe iadeye zorlama vardır. Bu bizim için çok önemlidir ve sendikal açıdan da çok büyük güzel bir güvencedir. Tabi uygulamada ne kadar olan bir şey neredeyse hiç diyeyim yani belki bir kişiye, belki iki kişiye çok nadir olan bir şeydir. Ama gerçekten çok güzel bir düzenlemedir. İşverenler açısından bence korkulu bir rüyadır bu. Çünkü bir sendika temsilcisi sürekli seçilir yani genelde çok fazla değişmez temsilciler. O yüzden buna özellikle dikkat edelim arkadaşlar. İşveren yazılı rızası olmadıkça iş yeri sendika temsilcisinin iş yerini değiştiremez veya işinde esaslı tarzda değişiklik yapamaz. Aksi halde değişiklik geçersiz sayılır. Bunu genelde nerede görüyoruz çok fazla değişiklik yapamasını? Şu anda işte A101 ve BİM gibi küçük marketler daha çok işçilerini istifaya zorlamak için sürekli yerlerini değiştirirler arkadaşlar. Bu yapılır. Eğer ki bu yapılmıyor diyorlarsa o firmalar gerçekten büyük yalancılardır. Benim kulağıma o kadar çok şikayet, o kadar çok arayan işçilerimiz oluyor ki yani sürekli yerini değiştirmişler. Bir yıl içerisinde bir insanın yeri 12 defa değiştirilir mi? Ve en son verdiği yerle evi arasındaki fark da 1,5 saat. Ve bu insan acımasızca, biliyorsunuz yasal çalışma sınırımız bizim 11 saattir. Bir günde en fazla, ki o da fazla çalışmayla birlikte fazla çalışma verilmeden Bu kadar 11 saatten de fazla çalıştırılıp üzerine bir de bu kişiye işte eve git gel diyorlar utanmadan. Bu işçi arkadaşımız beni aradı, ben eve son otobüsle yetişip yetişemiyorum, bazen taksiyle gittiğim oluyor ve aldığım maaş ona gidiyor diyen işçi arkadaşlar var. Ben üzülüyorum. O yüzden sendika temsilcileri o arkadaşların olmaya çalışmasında gerçekten yarar vardır. Ben tavsiye ederim. En azından böyle bir durumlarda bir nebze de olsa rahat ederler. Yukarıdaki sayılan hükümler iş yerinde çalışmaya devam eden yöneticiler hakkında da uygulanır. Yani arkadaşlar bizim bu temsilcideki o maaş ödeme durumu aynı temsilciler hakkında da, pardon yöneticiler hakkında da uygulanıyor. Şimdi geliyoruz iş yeri sendika temsilcisinin atanması ve görevleri konusuna. Öncelikle toplu iş sözleşmesi yapmak üzere yetkisi kesinleşen sendika. Bakalım kaçar tane temsilci bulundurabilecektir? 0 ile 50 arasında, yani daha doğrusu 1 ile 50 arasında işçi sayısı ki 50 dahildir bu sayıya, bir temsilci, 51 ile 100 arasında 2 temsilci, 101 ile 500 işçi çalışan 3 temsilci, 501 ile 1000 arasındaki çalışan 4, 1001 2000 arası 5, 2001 ve daha fazla işçisi olan iş yerinde 8 tane temsilci olabiliyor. Şimdi bizim yukarıdaki iş yeri sendika temsilcisini işte iş yerinde çalışan üyeleri arasından atayarak 5 gün içinde kimliklerini işverene bildirir. En geç sendika bunları işverene bildiriyor. Bunlardan bir tanesi eğer birden fazlaysa baş temsilci olarak görevlendirilebiliyor. Temsilcilerin görevleri de sendikanın yetkisi süresince devam ediyor arkadaşlar. Şimdi iş yeri, sendika ve temsilcileriyle baş temsilci konusuna değinelim. İş yeri ile sınırlı olmak kaydıyla işçilerin dileklerini dinlemek ve şikayetlerini çözümlemek, işçi ve işveren arasındaki işbirliğini, çalışma barışını ve uyumunu sağlamak, işçilerin hak ve çıkarlarını gözetmek ve iş kanunları ile toplu iş sözleşmelerinde öngörülen çalışma şartlarının uygulanmasına yardımcı olmakla görevlidir. Yani bir nevi sendikayla işveren arasında bir arabulucu görevi görür. İşçileri temsil eder, işçilerle işveren arasındaki şeylerin görüşmeleri de gene temsilciler yapar.
İş yeri sendika temsilcileri iş yerlerindeki işlerini aksatmamak ve iş disiplinine aykırı olmamak şartıyla görevlerini yerine getirir. İş yerlerinde sendika temsilcilerine görevlerini hızlı ve etkili biçimde yapmalarına imkan verecek kolaylıklar sağlanır. İşveren bunu sağlamakla yükümlüdür arkadaşlar. Sendika tüzüğünde iş yeri sendika temsilcisinin seçimle belirlenmesine ilişkin hüküm bulunması halinde seçilen üye temsilci olarak atanır. Dersimiz sona erdi arkadaşlar. Hepiniz dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen sizler de destek için kanala abone olmayı ve önermeyi lütfen unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.